Yapma!
O video ben bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmadım oğlum ben. Şu o video bu arada çok güzel bu arada. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aa! Aa!
Ne yapıyor?
Aa! Ya ben bir şey yapmıyorum Deniz.
Evet, abisi şiddet duyuyor.
Aa, ben bir şey yapmadım ya. Sen bana niye vuruyorsun şimdi?
Görüyorsunuz.
Abimi nasıl döverim?
<laughs> Yüzüme bu tekme atıyor ya. Psikopata bak. Oğlum dur, ben bir şey yapmadım bak, ben vurmadım, dur dur.
O videoyu nereye atacağım?
Sana ne?
YouTube'a mı atacağım?
Bilmiyorum, belki atarım.
At at, Efe abim çekti.
Tamam döv bakayım nasıl dövüyor.
<laughs> Ya dur dur. Ya sen de gaza getirme şunu.
Evet. Evet millet. Her abi illa dövüyor diye bir şey değil bak. Küçük kardeşe dövüyor.
Nasıl dövüyorum görüyorsunuz.
Oğlum dur lan.
Vur abim vur. Vur vur ha. Düşmanına vur düşmanına. Ha.
Oğlum ben onun düşmanı değilim abisiyim bak.
Dur bekle.
Ha.
Bekleyin arkadaşlar, bir şu videoyu kapatayım.
Hemen moda girdi bak, gördün mü? Sakin ol. Sakin ol boyman. Sakin ol. Boyman.
At at yüzüne yumruk at.
Sakin ol.
Yardım edin.
Sakin olacak mısın?
Olacağım.
Tamam. Ama ben sana güvenmiyorum.
Tamam tamam olacakmış bırak.
Tamam hadi.
Saldır yavrum saldır. Of of.
Arkadaşlar.
Of. Bakın bakın. Tam Atakan avatar gibi vuruyor.
Aa!
Oh.
<laughs> Oğlum o neydi lan, dur.
Ananın kolu.
Aa şimdi sinirlendi.
Kıtı kıtı. Oh. <laughs> Gerçekten vurdu.
Oğlum o neydi?